on beş Şubat tarihinde burada kepçe ve beton dökümü çalışmalarıyla birçok ihbar almamız üzerine alana gelip baktığımızda burada bir ticari ya da bir çalışmanın olduğunu gördük. Buradaki alanda yapılan çalışmaları incelemek üzere bazı araştırmalar yaptık. Adana Koop Koruluğu'nda ağaç kesimi olmamakla beraber ağaç köklerine zarar verildiği, derin tesviye çalışmalarının yapıldığı şu anda gördüğünüz üzere de devam etmektedir. Ağaçların orman ağacı olmasından dolayı korunması önemli tür olarak karşımıza çıkmakta. Koruluk ticari işletmelere verilemez. Eğer böyle bir durum varsa bunun iptal edilmesini, koruluğun halka açık, yeşil dokusunun daha zenginleştirilerek korunması gerektiğini, ilgili belediyenin bu kapsamda proje çalışması yapması gerektiğini belirtmek isteriz.
doksan dört yılında kooperatiflerimizi kurduk. Ancak evlerimize başlamadan yeşil alan olarak ayrılmış olan bu bölgeyi gerçekten birilerinin kalkıp burayı başka amaçlarla kullanmaması için hemen orayı evlerimizden önce yaptık. Günlerce çalışarak küçücük fidanları diktik ve yıllarca buraya personel ayırarak, kadrolu personel ayırarak, burayı sulayarak, ellerimizle tek tek temizleyerek büyüttük. Belli bir seviyeye geldikten sonra artık sulama gerektirmeyen bir duruma geldiği zaman biz buraya kendimiz yapmak yerine mevcut belediye, ki o zaman Seyhan Belediye Başkanı vardı, Yıldıray Arıkan, bir protokolle onlara devrettik. Dedik biz büyüttük, yetiştirdik, artık e, belediyeye devrediyoruz. Bundan sonra bakımı, korunması size ait. Ve o günden bugüne sonra Çukurova Belediyesi'ne geçti e, burası. Belediyelerin geçmişinde e, Seyhan Belediyesi'nin de Çukurova Belediyesi'nin de burada olumlu bir katkı yaptığını görmedik. Ve bir mezbelelik halinde, çöplük halinde böyle kendi kendini o biz ne yaptıysak, nerede bıraktıysak öyle kaldı. Ama bugün bir şeyler yapıldığını görüyoruz, biliyoruz. Umuyoruz ki, bekliyoruz ki, temennimiz o ki burada güzel şeyler yapılıyor olsun. Eğer öyleyse onları alkışlarız, onları destekleriz. Ama bir çökme hali ise, Bu ben yaptım oldu hali ise buna izin vermeyiz.
Lütfen ağacı ne yapacağız?
Ya konu işte dağıtmıyoruz.
Ama şimdi asıl konu ağaçtan geldi.
Biz burada bakın mesleki disipline göre burada biz proje istiyoruz.
Evet.
Biz onu görmek istiyoruz.
Tamam, sıkıntı yok.
Başkana da söylediğimiz bu.
Bizim mimarımız da burada.
Öyle.
Projeyi sunarız.
Biz mimarlık, mühendislik olarak bakarız.
Tek ricam var. Bak tek ricam var. Bütün önerilerini
Biz burayı korumaya almaya çalışıyoruz.
ablam
Çünkü biz buraya yıllarımızı verdik. Ben yirmi yıl burada iki adamla çalıştım.
haklısın.
Ve bunun ödemesini de kooperatif başkanı, yani bütün üyeler yaptı. Şimdi belediye hiçbir şey yapmayıp gelip buraya birden
Hiçbir hiçbir şeyi demiyoruz.
Gelip de kendi doğrultusunda.
birden birden gelip de bir anda her şeyin değişmesini bekleyemiyoruz yani.
Ama şimdi siz dediğiniz şuna dönüyor.
Sonuçta biz biz
Hayır, hayır.
Ee, ben iş, ben arsamı satmışım.
bakın biz buranın zaten
Eski sahibi olarak burası hala benim. Şunu mu yapacağız?
Hayır. Hayır. O, o düşünce hayır.
Öyle bir şey değil. Bak lütfen.
Bakın
o aynı şey değil.
Niye biliyor musunuz?
orman bölgesi. Bak beyefendi, orman.
Aynı şey değil o.
Bu
Şey, kesinlikle bura olsun, okulun bahçesi doksan altı doksan yedi idi yanılmıyorsam o tarihlerde. Ama şu var. Bu koruluk ben seçim sürecimde de geldim, hatta emekliler dinlenme evinde de konuştum. Dedim ki o koruluğun Adana Koop'a ait olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama Adana Koop olarak buraya sahip çıkılsın. seksen dokuz yılından beri ben burada oturuyorum. Yukarıda madde bağımlısı bir genç de ölmüştü. Yanlış hatırlamıyorsam işçi kentte oturuyordu. Evet. Şimdi buranın cezasını gece üçte ben yatıyorum hanım bana kalk kalk telefon. Ne oldu? Telefon alıyorum buyur. E korulukta madde içmişler yere yatmış. Bakın arkadaşlar on yaşındaki çocuğu ateş buz içirip buraya attılar.
Belediyenin koruluğun şu anda güvenlik problemi olabilir, aydınlatma problemi olabilir, yol problemi olabilir.
Ona çözüm istiyoruz.
Belediye buna çözüm bulabilir çok rahatlıkla.
Ona çözüm istiyoruz.
Bekçi de konulabilir ya da güvenlik sağlanabilir. Onlar bizim yaşamsal gerekliliklerimiz zaten. Bu noktada muhtarım da haklı ama diğer konular planlama ve yönetim gerektiren şeyler ve sürdürülebilir olması gerekiyor.
Evet.
Yani şu anda kepçe çalışmalarıyla ağaçlara zarar verilmiş.
Bir şey daha diyeceğim.
Bunlara bakacağız. Artık bundan sonraki dönemde yapılması gerekenleri belediyemizden bekliyoruz.